Beşiktaş taraftarının Jadon Sancho çılgınlığı devam ediyor. Sosyal medyada C. Ometo Beşiktaş yorum sayısı 3,5 milyonu geçti. İngiliz oyuncu kendisine gösterilen bu ilgi yüzünden şaşırmış durumda. Şimdiye kadar siyah beyazlılara transferini sadece eski hocası Ole Gunnar Solskjaer'le yeniden beraber olabileceği güzel bir macera olarak görüyordu. Solskjaer'in yardımcılarını da aradı, ancak Juventus ve eski takımı Dortmund'un tekliflerinin çok gerisinde düşünüyordu. Ancak gelinen süreç sonrasında İngiliz yıldız hem milli takımda beraber oynadığı Oxlade Chamberlain hem de Dele Alli gibi eski Beşiktaşlılardan bilgi aldı. Önce Abraham'ı sonra da Ndidi'yi çözen Dele Alli'nin yorumları ise Sancho için ciddi anlamda etkileyici olmuş durumda. Daha önce Türkiye'de oynayan pek çok isimle temas kurdu. Solskjaer'in yanı sıra yardımcılar Marsch ve Hartig'le konuştu. Ayrıca Tammy Abraham'ı da aradı, Nijeryalı menajeri de avantajı oldu. Beşiktaş'ın kendisine ilgi gösterdiği ilk dönemde Sancho'nun ciddi hamleleri yoktu, ancak sosyal medyadaki hücum İngiliz oyuncunun kafasını ciddi anlamda karıştırdı. Victor Osimhen'e ödenen rakam ve Ndidi'nin de Beşiktaş'a gelmesi Sancho için pozitif bir destek noktası oldu. Çünkü İngiliz oyuncunun menajeri Nijerya asıllı. Bu yüzden Türkiye ile yakın bağlantıları var. Bu da Beşiktaş için neden olmasın seviyesinde.